Bir adam yolda yürürken bir pislik böceği görüp tiksinir. Bu çirkin ve pis kokulu yaratık neden var ki diye düşünür. Aradan zaman geçer ve adamın yüzünde bir çıban çıkar. Ne kadar hekim dolaştıysa da bir çare bulamaz. Günler geçtikçe acısı artar. Çaresizce dolaşırken bir yolcu ona yaklaşır ve bu yarayı iyileştiren bir şey biliyorum der. Adam şaşırarak nedir diye sorunca yolcu bana bir pislik böceği getir der. Adam o an küçümsediği böceği hatırlar. Böcek getirilir. Yolcu onu yakıp külünü yaranın üzerine serper. Allah'ın izniyle yara hızla iyileşir. Adam derin bir ders alır. Meğer Allah'ın yarattığı hiçbir şey boşuna değilmiş.
Dini hikayeler, çocuklar için hikayeler, hadisler ve peygamber hayatlarını içeren internet sitemize hikmetialem.com adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi sitemizi ziyaret edin ve manevi dünyanızı geliştirin.